Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne ne çekeceğiz diye soracak olursanız, bakın çekeceğiz derken video çekeceğiz anlamında. Yani yanlış anlamayın. Her neyse. İşte bugün dükkana efsane bir teklif geldi. Bakıyoruz. Bu, bu Bropes teklifi mi? Hayır. Bu B-Buy teklifi mi? Hayır. Bu mücevher teklifi mi? Hayır. Bu Bayon teklifi mi? Hayır. Bu Koç Mike teklifi mi? Hayır. Yok lan pardon. Evet evet bu bu. Bu kostüm. Gördüğünüz gibi bu bir destans kostümü ve otuz dokuz elmasa. Yani ben bu kostüm sence yani bu fırsatı kaçırır mıyım arkadaşlar? Kaçırmam yani. Allah bilir bir daha böyle bir teklif ne zaman gelecek. Yani normalde aslında benim bakın Dynamite'da da süper kostümlerim var. Bunu almazdım ama yani çok iyi bir teklif olduğu için almak istiyorum. Bakın Hanedan Mike var. Robo Mike var. Bu zaten efsane kostüm. Bu da destansı bir kostüm. Yani normalde almazdım ama yani süper bir teklif, teklif. Böyle bir teklif bir daha gelmez. O yüzden alacağım ve bunu sizlerle bu videoda oynayacağız, göreceğiz. Alıyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir ve aldım. Ve arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Böyle içerikler daha fazla gelir böylece. Şimdi seç dedim. Şimdi gelelim Dynamite'a. Bunun rozeti falan var mı? Yok. Hmm, tam üç kostüm oldu. Evet, girelim. Bir tek hesaplaşma girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yüz elli abone canlı yayın açacaktım şu anda. Yani canlı yayın açacaktım bildiğiniz gibi yüz elli abone ama yani canlı yayın programını hazırlayamadım ben yani. Hazırlayabilsem açacaktım da hazırlayamadığım için açamadım. Yani hazırlamaya yani yani bir çare bulmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Lan kit mi o? Neyse, yok lan kitmiş. Bu bizi halleder kaçak. Yani hazırlayabilsem açacağım ama yani yapamıyor, yapamadım bir türlü. O yüzden kusuruma bakmayın ama ben gene de bir çaresine bakacağım yani. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Ya senin ben nasıl tutturamadım lan ben o aksesuarı. Her neyse bir maç daha girelim. Arkadaşlar bu arada okullar kapandı. Karnelerinizi aldınız mı? Nasıl karneleriniz? Yorumları yazın. Benimki fena değil yani.
Ulan bir kere de anti karakter çıkmasın şu karşıma ya. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan sen bende? Senin ben var ya. Her neyse. Ya şerefsiz ya. Biliyordum bunu yapacağını. Oğlum ikidir mal gibi ölüyoruz lan. Yeter artık. Arkadaşlar şimdi gerçek Dynamike skill'lerimi açacağım. Görün şimdi nasıl da oynayacağım. İzleyin şimdi. Gerçek Dynamike skill'lerimi açacağım şimdi. Önce şuradakini bir alalım şu yükü. Şerefsizler hemen kapmış. Ya bir si... Bir... Allah'ın aptalı ya. Ya Allah aşkına amma öyle Allah'ın gerizekalısı geberdi. Arkadaşlar bu iş burada olmayacak ya. Ya da ben bir maç kazanmadan bırakmayacağım lan bu tek hesaplaşmada. Bir maç kazanmadan bırakmayacağım, hadi bakayım. Eğer, eğer bu bir maç kazanmadan bırakırsam bu tek hesaplaşmada erkek değilim lan ben. Hadi bakayım. Şu zıplama yıldız gücünü de se seçsem fena olmaz da ben bunu kullanıyorum ya. Allah aşkına reis pis. Ben topuklayayım şurada. Burada bir skill var mı? Ha yok, şuradaymış. Lan yeter yeter oğlum yeter. Aha. Eşhedü en la ilahe illallah. Abi kafayı sıyırdım. Keşke kaçsaydım, mallık bende ama ya. Ben tam bir malım ya. Ben büyük ihtimalle yanlış mı yapıyoruz belli değil ya. Oho. Ya kupa kaybetme challenge yapsak bu kadar çok kaybetmezdik yemin ederim. Adam üç, üçlü jump yaptı lan.
Öl artık. Allah'ın salağı öl. Ulan bir aksesuar tuttum, onu da adamı kesemedim. Oğlum sen benimle adam bildin, benimle bir şey geçti. Ulan kaç maç kaybetti bir videoda. Ulan ben bu videoyu nasıl şey yayınlayacağım oğlum? Ya sokacağım böyle işe de ya. Arkadaş tüm antilerde beni buluyor anasını satayım. Ama demin ki ibne ölmedi. Ah gel gel hemen gel zaten. Beleş adamı gördüm gel. Allah'ın şerefsizi. Videolarda küfür etmeyeyim diyorum ama en son ettirecekler yani. Atışları böyle gördüğünüz gibi. Ultisini de bak hiç bakamadık ki. Demin attım ulti bir tane ama ben tam görmedim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Yakında da değişik bir içerik çekmeye başlayacağım. Brawl Stars'ta. Yani takipte kalın. En azından şu an kupa kaybetmeyeceğiz. Lan nereden baksan yedi sekiz tane maç. Artık bir ölün lan. Allah'ım ben kafayı sıyıracağım. Arkadaşlar ne oluyor ya? Ya ben yemin ederim karakterimi yürütmedim. Ya Allah aşkına ya. Şimdi yorumlara geleceksiniz, bot yazacaksınız. Hadi bakayım lan gelin. He. Oğlum sen benimle bir şey mi geçiyorsun? Ya da sen benimle bir şey mi geçiyorsun? He, öldü Allah'ın malı. Orada bir skill yok gibi gözüküyor.
Gel lan. Hoppa. Senin ben ta... Ultiyi de görmüş olduk en azından. Allah aşkına Edgar bitti. Mefta. Gel lan. dört beş altı yedi yedi tane maç nedir be? Şu an skor yediye bir. Allah aşkına olmaz ama böyle ya. Arkadaşlar ben videoda keseceğim birkaç maçı. Haberiniz olsun. Neyse ya, şurada alayım Mike'la tokatlayayım. Bu kadar basit Allah aşkına. Bir kostümü göremedik yemin ederim ya. Bugün de milletin ibneliği tutmuş. Ne, ne var anti varsa karşıma geliyor. Olmaz ya bu kadar da. Ulan ki senden nef... Oğlum. Bu adam yemin ederim benimle taşak geçiyor şu an. Artık yeter söyleyeceğim ya. Bu kadar basit miydi lan beni kesmek? Allah'ın şerefsizleri. Neyse ben burayı tutarım. Ha, aynen aynen. Ben buraya gelen gideni... Ya Allah aşkına bu adamlar benimle şu an dalga geçiyor bu arada. Allah'ın gerizekalısı bölgeden niye çekiyorsun?
Birdie, birdie, birdie.
Ya hadi abi ya. Dynamike'la pazar keyfi. Sapladık oğlum. Sapladık. E işte oyunculuk dediğiniz budur ya. Adamları ne biçim soktum ama. Durun bari şunu yeniden bir yedi yüz yapayım da. Hem kupamı da kasmış olurum. Bu arada bir ay yakın bir sürede ben otuz yedi bin kupayım ha. otuz yedi bin kupadan bir türlü yükselemedim. Hayattaki şansım var ya arkadaşlar. O kadar düşük yani. Bir türlü kazanamıyorum ki maçları. Ne kadar iyi oynarsam oynayayım. Yanıma hep bot geliyor. Mesela bak şu an gelen iki tane bot gibi.
Hey!
Adamda bak Sandy var ama çöp oynayışı. Adamda gizemli kostüm var ama oynayışı çöp. Evet arkadaşlar, az önce e, bizim e, arkadaş grubundan e, arkadaşım vardı da kusuruma bakmayın, kestim orayı, durdurdum videoyu. Bu, bu arada şu o, maçı kazandık gördüğünüz gibi. Son bir maçı daha kazanalım, sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar bu arada tekrardan kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hedefimiz şu anda iki yüz abone. iki yüz abone yani yüz elli yaptık, iki yüz neden yapmayalım ki, değil mi? Yaparız. Sıkıntı olmaz. Kardeş sen git karşı, ben burayı tutacağım. Öl lan öl. Senin ben yapacak olduğun. Oho. A, öl lan. Arkadaşım. Allah aşkına nasıl isabet etmiyor benim ultim sana? Dalga mı geçiyorsun ya?
Ya defol git sen de karşıya, tutarım ben burayı. Bekle hatta şurayı bir açayım. Adam gelmesin. Ya öf öf. Her neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.